Kordon kanı saklanması son yıllarda uygulanan bir tekniktir. Gerektiğinde bebeğin kendisi için de kullanılabilir, bebeğin kardeşi için de kullanılabilir. Buna nasıl bir örnek verecek olursak, kemik iliği ya da kordon kanı nakli gereken lösemili bir çocuğa kardeşinin kordon kanı kullanılabilir. Dokuları uyuyorsa ve aynı kordon kanı bebeğin diğer kardeşinin de hayatını kurtarabilir. Yine doğan bebeğin ileride lösemi gibi bir hastalığı olduğunda kendine de ilik nakli gibi kordon kanı nakli yapılarak bebek için hayat kurtarıcı olabilir. Kordon kanı saklayabilmemiz için hastaların önceden buna karar vermesi gerekir. Doğum anında verilen bir karar değildir bu. Çünkü özel bir ekipmanla birlikte doğuma girilir. O ekipmanla bu işi, kordon kanını saklayan merkezlerin birlikte gireriz doğuma. Onların özel solüsyonlarını kullanırız. Hazırlıkları yapılır, alınır ve uzunca yıllar saklanabilir. 10 yılı aşkın, daha süre aşkın saklanabilir. Tabii kordon kanının alınmasının da bir maliyeti olduğu gibi yıllık saklama aidatı gibi bir maliyetinde olduğunu bilmek lazım. Bu konuyla ilgilenen hastalarımız olursa biz ilgili merkezlerle iletişime geçer, ortamı sağlayabiliriz hastanemizde. Kordon kanı saklamak her bebek için gerekli olmayabilir. Diyelim tedavi alan bir kardeşi var. Bence gereklidir. Ya da ailesel sık görülen bir hastalığı var. Bunlara düşünülebilir. Diğer her bebeğe kordon kanı saklamak maliyetli bir sistem şu anda. Belki ilerleyen zamanlarda bu teknikler ucuzladığında belki herkes için geçerli olabilir ama şu anda seçilmiş hastalar için hayat kurtarıcı olduğunu düşünüyoruz ve isteyen hastalara da hastanemizde uygulayabiliriz bunu.